Sevgili Günlük, uzun zamandır yeniden yazmak istiyordum. Yaşadıklarımı, korkularımı, hissettiklerimi bir yere bırakmak. Belki de yıllar sonra dönüp baktığımda işte orada bir şeyler başlamıştı diyeceğim yer olacak burası. yirmi yedi yaşındayım. Ama kendimi bazen yirmi bir yaşında her şeyin darmadağın olduğu bir sabah uyanmış gibi hissediyorum. Oysa ne çok şey yaşadım. Ne çok sarsıldım, kırıldım, unuttum, hatırladım. Hatta aşık oldum ve çok acı çektim. Üstüne bir de defalarca kez hepsini atlatmış gibi yaptım. Ama önce kendime şunu sormak istiyorum. Nasılsın Eda? Her şey yolunda mı? Öncelikle hiçbir şey yolunda değil. Ve ben artık iyiymiş gibi yapmak istemiyorum. Yine de bir şekilde ayaktayım. Bunda hiçbir sorun yok. Maskemi takıp dışarı çıkabiliyorum. Sesim titremeden çok iyiyim. Her şey çok yolunda diyebiliyorum. Ama çok yoruldum. Ve içimde bir şeyler eksildi sanki. Ki bu benim çoğu zaman kendimden bile sakladığım bir yorgunluk. Peki neler oluyor hayatımda? Yine bir döngüdeyim aslında. Yine aynı noktadayım. Bastırılmış korkularım, yarım kalmış duygularım ve halının altına süpürdüğüm travmalarım. Geçti dediklerimin aslında sadece üzerini örtmüşüm. Yıllardır susan ölüm korkum bile daha çok yeni, ansızın bir panik atak gölgesinde geri geldi. Nasıl oluyor da geçti derken aynı döngüleri tekrar tekrar yaşıyorum? Çünkü hala korkuyorum. Bir yanım hala çok korkak. Ama bu kez korkularımın beni yönetmesine izin vermek istemiyorum. Biliyorum ki nasıl ki panzehir zehirin içindeyse güce giden yolda güçsüzlüğümden geçiyor. Evet, çok güçlüyüm. Çünkü tüm bunlara hala çıplak gözle bakabilecek cesaretle açıyorum kendimi. Yazıyorum, okuyorum, kendimi saklamıyorum artık. Alice Miller'ın çok sevdiğim bir sözü var. Üzerini örttüğümüz her şeyin altında kalırız diyor. Şimdiye kadar üstü örtülü her şeyi tüm gerçekliğiyle ortaya çıkarıyorum. Bu kez kaçmıyorum. Yaşadığım şey de panik atak değil aslında. O sadece bedenimin bir çığlığı, bir tür alarmı. Böyle devam edemezsin. Lütfen artık bir şeyleri değiştir diyor bana. Ve ben biliyorum ki beden asla yalan söylemez. Peki bu yardım çağrısı nereden geliyor? Neler oldu?
Hiç çocukluğuma falan inmeden sadece şu yaşadığım son üç dört aydan biraz bahsetmek istiyorum. Yorucu ve yıpratıcı bir süreçti. İşten ayrıldım, Karadağ'a gittim ki bu benim için bir tatildi aslında. Ama ruhum arayıştaymış. Ait hissedecek bir yer arıyormuşum kendime. Bu sefer bulduğumu sandım ya da inanmak istedim. Ama orada da çok uzun süre kalamadan İstanbul'a dönmem gerekti. Daha gelir gelmez valizimi bile açmadan iş görüşmesine koştum. Benim için çabalayan Eda sahnedeydi. Hep bir şeyleri toparlamaya çalışan, hep güçlü durmaya çalışan Eda. Ama fark ediyorum ki bu kadar çabalamak beni çok yordu. Kendi gerçeklerimle baş başa kalmaktan korktuğum için düştükçe kalkıp koşmaya, kendimden uzaklaşmaya devam ettim. Şimdi kendime niye hala toparlanamadım diye sormam çok da mantıklı değil. O kadar çok alışmışım ki hep bir şeyleri toparlamaya, hep bir yolunu bulmaya. Ama bu kez toparlamak için önce dağıtmayı tercih ediyorum. Ki bana sorsanız zaten yeterince dağınığım. Güç her zaman sertlikte değil. Bazen kırıldığını kabul edebilmekte. Bazen yardım istiyorum diyebilmekte. Bazen sadece durup bir nefes alabilmekte. Peki ne bu panik atağım? Neyin korkusu bu? Ölmekten mi korkuyorum? Hayır. Asıl korkum yaşayamamak. Gerçekten hissederek, kendim olarak, özgür, dolu dolu yaşayamamak. O bir gün yaparım diye ertelediğim hayalleri hiçbir zaman gerçekleştiremeden dünyadan göçüp gitmekten korkuyorum. Ve bu yüzden kendimi hep ileriye itiyorum. Zaman geçsin, geçerken de toparlarım sanıyorum. Ama artık buradayım ve yazıyorum. Bu adımım bir başlangıç. Kendime yaklaşıyorum. Kendimle tanışıyorum. Peki ben kimim? Sen kimsin? Belki bilmiyoruz. Ama bu defterde, bu sayfalarda, bu satırlarda bulacağımızı biliyorum. Çünkü bu yüzden buradayım. Bu yüzden buradasın ve bu yüzden artık her şey bambaşka olacak. Bu yolculuğumu her akşam saat sekizde seninle paylaşıyor olacağım. Belki içinde sessiz kalan, belki kendine itiraf edemediğin şeyleri benim cümlelerimde bulmuşsundur. Benimle paylaşmak istediğin her şey için dilediğinde benimle iletişime geçebileceğini unutma. Kendine çok iyi bak. Ve cesur olmak bence en iyi korkakların yapabileceği bir şey.